Arkadaşlar merhaba. Bugün 23 Ekim 2025 ve Perşembe gününe geldik. Perşembe günü itibariyle Vaal'deyiz. Bugün sadece yabancı yarışlarda tek bir Vaal var arkadaşlar. Diğer tüm yarışlar Premium Star Face Action üyelere ait. Evet, geç bir çalışma oldu. Kendi işlerimiz biraz yoğundu bugün. Vaal'de bugün birinci koşu 13.30'da başlıyor. Maiden 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. 3 numaralı It's Now or Never, Craig Zackey. 5 Emerald City, Muziyeni. Bugün Muziyeni'ye yazın yani. Bir iki tane de bile kazanabilir. Çok dikkat Muziyeni'ye. Bugün 6 numara Elizabeth Charm, Klink. 9 numara Silent Future, Mariba. 3, 5, 6 ve 9 numaralı safkanlar arkadaşlar diyoruz burada. İkinci koşu 14.05'te handikap 3 yukarı İngilizler ve 2000 metreye çıkacaklar. Bir de uzun metrajlı koşular koymuşlar hep devamlı. 4 numaralı Instant Attraction. Burada Comfort Cliff yavrusu Mayhew'le. Antrenör de yine kendileri Mayhew grubu. İlk atımız bizim 6 numara Flag Bearer. Samaburta 7 Pomazelus Motion 9 Vava Vegas Craig Zackey 10 Hot Furious Kevin Habib 11 Circle of Grace Matsunyane ve 14 Gold Grace Valialo. Burası 4, 6, 7, 9, 10, 11, 14 ve 15. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı aşağı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Safkan Jordan Craig Zackey ile Banko. 122 gün sonra. Evet. Aksi takdirde burada lastiği direkt patlatabiliriz. Yani böyle gözünüzü kapatın, parmağınızı basın. Herhangi bir at burada gelebilir. Ama yine de Silvano yavrusu iyi bir orijin. Jordan burada banko. Dördüncü koşu şartlı dişi 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Bir numaralı World of Alice Serena Mutlu ile Banko. 6 ciddi rakip. Yani sonuçta banko seçmek zorundayız burada. Beşinci koşu 15.50'de handikap 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. 1 ve 3 ön planda Palace Prince ve Eiffel Tower. Rakipler 2 numaralı Deception Pass, 5 numaralı Stream Sky ve 4 numaralı Bloomington Dikkatli. 1, 3, ekürler ön planda 2, 5 ve 4 numaralı safkanlar tabii. Yalnız burada Muzi'nin bindiği bu 2 numaraya çok dikkat.
Altıncı koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar hemen hemen hepsinin geliri var burada ama burada şöyle bir durum var. Bir numaralı Safkan, evet, bir numaralı Safkan Sat Yagraha. Burada alternatif banko. 2 numaralı Banyan Hlapo, 5 ve 7 numaralı Safkan Ice Dragon, Soli ve Kat 7. Daha sonra geliyor Spy Story, Ice Dragon. 4 Antonio Gaudi, Matsunyane ile 6 Future Narie, Muziyeni ve 9 Time Will Tell, Penny. Evet, bir alternatif banko 2, 5, 4, 6, 9. 7. koşu handikap dişi 3 ve yukarı yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, burada da yani şöyle söyleyeyim, normalde bir numara tabii ön planda gibi gözüküyor ama biz burada esas tuttuğumuz bir at var. 9 numaralı Faithful Neo. Faithful Neo arkadaşlar, eğer AGF'si 20'nin üzerine çıkarsa alternatif banko. Rakipler 2 Just Two of Us, Mayhew, 4 Mystical Miss, Muziene, 1 Chrome Tourmaline, Burta ve 7 Clarewood Rose, Kat 7. Bu Master of My Fate'ler de iyi. Bir de şöyle söyleyeyim, 52 kilo 1000 metre çok böyle hani handikap değil ama kilo yine de ne olursa olsun bomboş koşacak. Bu iyi at bunlar. Bunun seri atlar yani Master of My Fate yavruları Güney Afrika'da gayet iyi işler yapıyor. 8. koşu handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Paradise Way Kelvin Habib'le. Normalde kazanması lazım Hollywood Rising'in atı arkadaşlar. Dediğim gibi %20'nin üzerine çıkarsa bu da alternatif banko olarak düşünülebilir AGF'si. %20'nin üzerine çıkarsa. 5 numaralı 8 Hats, 8 Hats, Soli. 9 numaralı Time for Charity, Samaburta ve 10 numara Blink Fire, Serena Mutlu. Evet. İki alternatif banko dediğim gibi %20 üzerine olması lazım. 5, 9 ve 10'da rakipler. Evet, Keeneland ve Hawthorne için Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor. Geralt'ın tamamıyla uzakız. Çünkü vakit darlığından yapmadık. Nottingham'da arkadaşlar sabaha yetiştireceğiz Premium Star Face Action üyelerimize. Şu anda bununla da ilgili herhangi bir çalışma olmadı. Evet. Bugün Perşembe arkadaşlar. 23 Ekim Perşembe itibariyle Vaal'de söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.